Evet gençler. Ercan Bey doldur hemen hızlıca da sen gel.
Ben alabilirim biraz. Tamam, şöyle. Evet. Tamam yeter. Evet, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Başkanım, buyurun başkanım. Süt, süt ikram etmiş olalım. Bu akşam Miraç Kandili. Bu vesileyle İshakpaşa Camii'mizde cemaatimizle beraber bir araya gelmiş olduk. Burada bu gece namazlarımızı eda ettik. E, malumunuz e, çok yakın zamanda üç ayları tebrik etmiştik. Rabbim üç ayları da yine Regaib Kandilini de nasip etti. Bu gece de Miraç Kandilini eda etmeye çalışıyoruz. Tabii e, çok özel günlerdeyiz, özel aylardayız. Nihayetinde e, salgının olduğu, yasakların olduğu, dikkatli olmamız gereken dönemlerdeyiz. Ancak bir taraftan da hayatın devam ettiğini, kontrollü bir şekilde yaşamaya devam ettiğimizi hepimiz bilincindeyiz. Bugün de AK Parti İlçe Başkanımız, çok değerli teşkilat üyelerimiz, kıymetli cemaatlerimiz, cemaatimizle beraber bu tarihi mekanda e, bir araya gelmiş olduk. Bir taraftan da bu gecenin e, bu özel gece sebebiyle burada biliyorsunuz ikram çeşmemizden daha önce de bir uygulama yapmıştık. E, süt ikramında bulunuyoruz vatandaşlarımıza. Ben e, tekrar herkesin Miraç gecesini, Miraç Kandilini tebrik ediyorum. Rabbim inşallah hayırlara vesile kılsın. İnşallah bu salgını da hepimizin üzerine